Kaçma kız. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Canlar, yandan yandan demir kasmaya devam ediyoruz. Bir an önce demir, taş, odun bunları geliştirmemiz gerekiyor. Ayrıca mesaj atan herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Cansınız. Ben halkın adamıyım. Mesajlarınızı gördükçe daha çok seviniyorum. Toplamaya ve video çekmeye devam ediyorum. Canlar, kanalımıza abone olup beğenip ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Yeni bir başlangıcın zamanı gelmişti. Akın akın yürüyen, önünde durulamayan orduların, az kalmış askerlerin savaşa hazırdık. Son sürat koşarken önümüzde kimse duramıyordu. Tüm arazileri boşaltmıştık. O gün gelmişti. Gücümüze güç kattığımız, her metrekaresini oklarla savunduğumuz ama son anda bir baktık arkamızdan geliyorlardı ve o hain oku yedik. Son nefesimizi D V haritasının ortasına bırakırken bir daha bu topraklara ayak basmayacağımıza söz vermiştik. İnsanlar akın akın koşarken biz sadece onların gidişlerini izleyebiliyorduk. Bize can katan o yüce insan. Teklifini kabul ediyorum ve hayata geri dönüyorum. Ama bir toplayıcı olarak bizi amele olarak bilirler. Bir amele kolay yetişmiyor arkadaşlar. Biz ikinci sezon başlamasıyla birlikte toplamamıza devam ediyoruz. Rotamız belli, yolumuz açık ve çayınızı kahvenizi aldıysanız yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Hemen bir kolay gelsin mesajıyla enerjimizi doldurduktan sonra kazma kürek ne varsa toplayalım artık arkadaşlar. Bu yay da elimize yakışmıyor zaten. Biz kalkanımızı ve bıçağımızı çekelim. Toplamacı dediğin emekçi adamdır. Ve İlk küreğimizi vurup nasibimizi buradan aramaya başlıyoruz. Hadi bize bir ruby at kardeşim. Yeni sezonun ilk madeni hayal kırıklığıyla başladı. Artık nasibimizi diğer kazı alanlarında arayacağız. Toplamaya devam. Bir amele kolay yetişmiyor. Bu saatte bu ne kalabalıktır arkadaşım. Herkes vallahi toplamaya başlamış. Vallahi görüyorsunuz dört kişi toplama yapıyoruz birlikte. Kim ne toplarsa. Vallahi her kazı alanı full çekiyor arkadaşlar. Ve ok yağmuruna tutulduk. Toplamaya devam. Sıkıntı yok. Ama toplatmayacak çünkü bizim arkadaşlardan biri onu kovaladığı için o da bizi toplatmamak istemiyor. Ve de bizimkiler onu kovalıyor. Yani çok doğru bir şey değil işte. Birbirinize sıkmayın. Birlikte toplayalım arkadaşlar. Maşallah maşallah çok bereketli. dört kişi birden topluyoruz gene. Bir tane solucanımı aldım en azından. Vallahi her yerde dört kişiyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Oo, hayırlı işler kardeşim. Ama biz toplayamıyoruz maalesef. Arkadaş da toplayamıyor galiba. Toplayabilene hayırlı olsun. Bana kürek alanı lazım. Takipçilerimizle buluştuk. Toplama arasında bir çay kahve molası verdik. Arkadaşlara iyi droplar deyip biz yolumuza devam ediyoruz tabii ki toplamaya. Harika bir savaşın ortasında kaldık. Şöyle kaçabilir miyiz? Kaçamıyoruz. Bizi de kestiler. Maşallah maşallah. İki kişi geldik. Geri dört kişi olduk. Bu arada bir saat kırk sekiz dakikada topladığım taşlar şu şekilde. Toplamda on üç taş toplamışım. Bayağı az yani. Çok fazla toplayan var çünkü şu an. Kayalım şöyle sahillerin içinden. Arkadaşımızın şansına dört tane taş aldık buradan. Teşekkür ederim kendisine. Dolu dolu taş attı buradan maşallah. Burada savaş çıkmış. Burada ne olmuş? Burada bir katliam yaşanmış bildiğin. Son kalan düşmanı da kestiler. Kardeşimiz selam vermeye geldi herhalde. Diğer ırktan olduğu için yazı yazamıyor. Yanında farm atıyorlardı. Ben de burada kürek kazınca hıp gelmiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Diğer arkadaşlar da okey'e gelir gibi gelip beni kestiler. Yanlarım selam vermeye geliyorsunuz, beni kesiyorsunuz. Bu nasıl bir iştir? Anlamadım ki. Neyse ben turuma baştan başlayayım. Yapacak bir şey yok. Valla gecenin üçü şu an hala bir madene dört kişi toplamaya devam ediyoruz. Acayip kalabalık bir gün. Ama yine de bereketli işte, gördüğünüz gibi taş almaya devam ediyoruz yavaştan. Arkadaşlar biz halkın adamıyız, sizin yanınızdayız. Hem videolar olsun hem de toplama olsun. Zaten sürekli haritada görürsünüz beni. Bu ara en azından sürekli devredeyim zaten. Her yerden çıkabilirim yani. Saat üç olmuş zaten. Toplamda otuz iki taş falan kasmışız. Yani ara ara mola verdiğim oluyor tabii ki. Mümkün mertebede toplamaya devam ediyorum. Ama çok fazla toplayan olduğu için taş adeti olarak biraz geride kalıyoruz illa. Arkadaşımız gene selam vermeye geldi de bak ondan sonra seninkiler gelip beni kesiyor canım benim. Ben en iyisi yüreğimi kazıyım, buradan devam edeyim. Canıma sahip çıkmam lazım toplama yapabilmek için. Saatin dört olmasıyla birlikte bir adet taşa ulaştık. Ekip halinde koşmaya devam ediyoruz. Hala bir yoğunluk var yani serverda. Toplayanımız çok yani. Tabii arada şöyle sıçramalarımıza devam edelim ki arkadaşımıza yetişelim. Arkadaşımıza savaşıyoruz. Ben bıçaklıyorum, o yumrukluyor. Ama ben öleceğim büyük bir ihtimal. O önden biraz fazla vurdu bana. <laughs> Hadi başarabilirsin. Yanlışta adam keseceğim. Ha, adama yardıma geliyorlar valla. Adama fena vuruyorum ama bıçağı. Çok iyi değil mi? Adama vururken ben mi ölüyorum? Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Yok, yumruk atıyor herhalde arada. Bana buz muz bir şeyler at. M P mi çaldı? Allah sabaha kadar vursam ölmeyecek bu adam. <laughs> Başarabilirim ama. Ha gayret. Yoruldum artık. Az çömeyim oturayım ya. Azıcık oturayım. Nefes alayım biraz. Saat beşe girmişken hazır. elli sekiz taşa ulaşmışız. Yani bugün biraz kötü gibi ama saatlik on taşı geçtik en azından. Toplamaya devam ediyoruz bir yandan. Gezerken bir tane daha gold bulduk. Şimdi gelin toplayın arkadaşlar. Ben toplayamıyorum. E ne yapayım? Sana bıçak, sana bıçak vururum kardeş. O da bana yumruk vuruyor. Yüzde kaç canı gidiyor bunun? Yüzde iki, üç, iki, yüzde iki falan vurabiliyorum adama. O da seksen iki can. Adamı kovalaya kovalaya bıçaklıyor. Sadece R'ye basarak adam kesebilir miyim böyle? <laughs> Kaçma kız. Kaçma, gel buraya. Gel buraya. Adam ölmek istemiyor valla. Kaçıyor. Sabah at yarışına girmeden önce toplam taşımız yetmiş altıya ulaşmış. T'den girelim, bir binek yarıştıralım. Bakalım zafer alacağız mı, alabileceğiz mi? Gücümüz yettiği kadar koşarız. Üstümüzü bir boşaltalım. Şu hale bakın. Sabahın ilk yarışında tabii ki N F T karakterlerimiz mevcut. Allah taş geliyor. Çarpmaz inşallah bize. Allah çarpmadı, güzel. Yetişemiyoruz. Yıldırım atıyorlar. Dolap atıyorlar. Sürekli geride kalıyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Onlar doğru düşürdüler beni iyice. Ve bir daha swap yedim. Yani imkansıza gidiyor bu iş. Sonuncu adam swap atıyor bana. Bu arada bir kere bile öne geçmedim daha. Ona rağmen bu haldeyim. Ve hala ayak kırma falan atıyor. <laughs> on dokuz, on sekizinci bana pardon. Uzatıyor. Arkamda kimse yok. Yani ne olsun istiyorsunuz ki anlamadım yani. Maalesef hızlı koşma da vermediği için hiçbir türlü yetişme ihtimalim yok. on sekizincilik için yarışıyoruz herhalde arkadaşlar. Her şeyini attı bana. Ve hala atıyor. Uzatıyor. Sağ olsun arkadaşımız. on sekizinci ile ödül veriyorlar galiba. Hala bir şeyler atıyor bana. Yıldırım yedim tekrardan. Yani oyunu bitirecekler neredeyse. Daha bana ne atıyorsunuz ki anlamadım. Ve şu an oyunu bitirdi arkadaşlar. Soldan gördüğünüz gibi ben daha buradayım. O kadar çok yıldırım attılar ki bana. Yani bu nasıl bir oyun ben anlamadım ki. Yani açık ara artık adamları göremiyoruz <laughs> gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir oyundur? Ve son düzlüğe çıkıyorum. Gördüğünüz gibi kimse yok önümde. O kadar çok yıldırım attılar bana. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Böyle on dokuzunculuğumuz pardon yirminciliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Kesemiyorum. Gene kesemiyorum. Gene kesemiyorum. Holy olaydı ne olacaktı ki? Çok şey mi istiyorum yani. Şu Hollywood olayı da toplayaydık. Sabahın bereketini bizi toplayaydık şurada. Benim bir an önce şu madenciliği ona atmam lazım. Gördüğünüz gibi görüyorum görüyorum toplayamıyorum ya. Adam tek başına hepsini alıyor. Üzüyor şu an beni bu gümüşü görmek. Çok saçma bir şekilde Rush ikim çalışmıyor. Sebebini anlamadım. Geç kaldım o yüzden. S C'mizi yemeğimizi basalım da. Kadromuz tam dediğimiz gibi derken kristalimizi de aldık. Kadromuz şu an dört priest dört okçu şeklinde devam ediyor. İnşallah seriden bir zaferimizi alırız. Dakika otuz bir buçuk şu an son boss'a doğru koşuyoruz. Bakalım adamlar gelmiş mi? Ortalama bir süremiz var. Yok henüz onlar da gelmemiş. Aynı anda geldik. Son boss'a geldik ama partimiz tamamen tartışma üstüne yürüyor. Yani daha hiç savaşmadık bile, sıfıra sıfırız. Ama oturdular tartışıyorlar şu an sadece. Sebep ne bilmiyorum. Daha önce birlikte oyunlara girip anlaşamadıkları için burada tartışıyorlar bir oyunda. Biri zaten oyundan düştü. yedi kişi kaldık. Anlamıyorum vallahi ben. Ona rağmen sadece ok sıkarak adamların varıyorum kestik. Tamamen öldük tabii ki. Bir kill aldık, yedi kill verdik. Önce bir kill aldık adamlardan. Sonra yedi kill verdik. Aynı anda. Zaten yedi kişiyiz gördüğünüz gibi. Büyük bir ihtimalle buradan kaybetmiş olacağız. Zaten daha savaş başlamadan o kadar çok tartıştılar ki oynamak için değil de sadece hani mobları kesip çıkmak için girmiş gibiler. Yapacak bir şey yok. Herkesin eline koluna sağlık şimdi. Şöyle göstereyim. Kum dengesi de yok zaten. üç tane varıyor. üç tane priest, bir tane de okçuları var. Yani dört priest dört okçu olsaydı belki bir şeyler denenebilirdi. Bizim priest'in biri eksik şu an. Biz üç priest dört okçu olarak devam ediyoruz. Yani savaşamıyoruz zaten de. Hayırlısı olsun. Herkesin eline koluna sağlık. Süre bitti ve kaybettik. Herkesin eline koluna sağlık. Ve yine yeniden bir gümüş daha gördük burada. Toplayamıyoruz ama toplayana hayırlı olsun. Kardeşimiz hay YouTube demiş. Hay bro diyoruz kendisine de. Diğer kardeşimiz de yakaladım amele demiş. Biz halkın adamıyız. Halkın içindeyiz. Her zaman görebilirsiniz bizi. Sıkıntı yok. Tabii öldürmeye de devam ediyorlar. <laughs> Canları sağ olsun. Bu ağacı yine kesemiyorum ya. Bu ağaç beni benden alıyor. Kesemiyorum ya. Her yerde var ya. Toplamaya devam ediyoruz ama bunu toplayamıyoruz arkadaşlar. Bir arkadaşımız topluyormuş. Helal olsun ona.
Tebrik ediyoruz. Biz yolumuza devam ediyoruz. Bu arada hafta sonu olduğu için ortalık çok kalabalık ya. Yapacak bir şey bulamıyorum. Şöyle göstereyim. Geceden beri topladığımız taşlar bunlar. Şu an için yüz dört adet taş kasmışız. Bir silver daha çıkmış. Gözünü seveyim. Şunları benim gözümün önüne çıkartmayın artık. Sadece bakabiliyorum. Bak kardeşim o da toplayamıyor. Neyse toplayan hayırlı olsun o da. Pazarlarından çok silver bulmaya başladım haritada. Ha önümüze bir tane çıktı, hemen toplayalım. Gökyüzünden düştü vallahi bu. İnşallah bir de taş atarsa. Güzel topaz at. Daha da bir şey vermedi artık başka kazı alanında. Kardeşimize güzel yorum için teşekkür ederiz. Bu sayede zaten yani sizin sayenizde düzenli olarak videolarımız gelmeye devam edecektir. Ama biraz da karar almaya başladım. Öğlen saatlerinde çok fazla yeni asas geldiği için hele bir de hafta sonu bugün. Yani haritada gezmeye fırsatımız olmuyor. Yani hani şu madeni buldum topluyorum ama buraya gelene kadar bir beş altı kere ölmüşümdür herhalde. Ölmeyi ben dert etmiyorum. Ancak boşa zaman geçiyor mesela. Haritadan çıkıp gezemiyorum bile. Ve az önce konuştuğum iki arkadaş da toplamayı saldı. Niye? Çok fazla darlanıyorlar. Ben de bu boş kalacağım dönemde gidip odunumu en azından yirmiye yaklaştırayım. Demirimi on seviye yapayım. Taşımı on seviye yapayım ki özel maden gördüğümde toplayabileyim diye düşünüyorum yandan. Yani boş durmayacağız gene. Toplamaya devam edeceğiz. Sıkıntı yok o konuda. Zaten gece boyunca güzelce taşımızda kastık şöyle gördüğünüz gibi. Bir sıkıntımız yok. Günlük en kötü bir yüz taş toplasak yeterli. Soruyuna yavaştan geçişimizi sağladık. Demirciğimiz şu an yedi level, yüzde yedi. Yavaş yavaş alttan alttan kasacağız bunda. Kutunun bir acelesi yok. O da, onu da yirmi levele kasmamız gerekiyor. Onu da yavaştan kasarız büyük bir ihtimal. Gün içinde zaten etkinliklerimize devam edeceğiz. Taşlarımızı da depomuza kaldıralım. Yer kaplamasınlar. Günlük taş drop'umuz hazır zaten. Biraz da kupur mupur artık ne bulursak toplayalım. Demir kazmaya devam ederken arkadaşımız görmüş beni. Biz halkın adamı olduğumuz için her yerde varız arkadaşlar. Her an her yerden çıkabiliriz gördüğünüz gibi. Toplamaya devam ediyoruz. Taş cennetine düştüm arkadaşlar. Biri beni buradan kurtarsın. Üstüme taş yağıyor bildiğiniz. Seriden taşımızı da kasalım. Madem bu kadar taş bulduk. Şöyle göstereyim. Taşımız altı level yüzde doksan sekiz şu an. Bunu da on level yaparsak özel madenleri de toplamaya başlarız. Yani özel taş madenlerini. O yüzden yavaştan kasalım madem böyle bulduk seriden. O demir ve taş kasmak için de gene bu haritaya geliyorum. Bu Naskar tarafı. Şu ufak alanda gezip işte demirdir, madendir buluyorum, topluyorum. Bulamadığımda camp atıyorum, topluyorum. Yani saat altıya kadar buralarda takılacağım bir yandan. Size de öneririm. Gayet güzel bir yer burası. Görevlerimizi teslim aldık. Yavaştan kill görevine doğru koşuyoruz. Saat sekiz buçuğa kadar D B'de kaç kill alırsak artık. Çok seri bir şekilde yirmi beş killimizi aldık. Devam ediyoruz. Bakalım bugün bu hızla devam ederse yüz kill'de tamamlayabiliriz. Bir kutumuza gideriz artık bugün. bir saat yirmi dakikada yüz yirmi beş kill'i bitirdik. Hatta dokuz kill de fazladan aldık. Bu görevi bitirir miyim bilmiyorum şu an için. Büyük bir ihtimal iptal ederim. Bir on dakika daha takılırız. Yeni bir Inferno'da savaşmaya hazırız. S C'mizi basalım. S'den bıçağımızı vurup atağımızı yapalım. Arkadaşlar yani <laughs> saçmalığa bakın. Öyle bir çektiler ki birini biz burada kesiyoruz, birini orada kesiyorlar. <laughs> Saçma salak bir şey oluyor şu an. İlk odadan yellow kristalimizi aldık. Devam ediyoruz kesmeye. O kadar hızlı döndük ki bir green kristal daha aldım ben. Yellow, green. Devam ediyoruz bakalım. Dakikamız otuz bir buçuk. Kötü bir süre aslında. S'den boss'a koşuyoruz. Henüz adamlar da gelmemiş. Direkt başlayacağız. Gözümüzü bir taraftan balkonlarda ve adamlar atladı bile. Daha yüzde altmış üçteyken. Devam ediyoruz mu? Etmememiz lazım. Alalım. Hiç savaşa kaldığı için çok rahat şu an için kazanıyoruz. Gördüğünüz gibi iki varıyor. üç pres, üç okçular. Biz dört pres, dört okçuyuz. Üstümüze koştukları için biz daha rahat kesiyoruz. dokuza iki öndeyiz şu an için. Büyük bir ihtimal kazanacağız gibi duruyor. Rahat bir şekilde zaferimizi aldık. Şöyle bakarsak zafer. Herkesin eline koluna sağlık. Maalesef ki Svaland zindanına girdiğimde oyunum crash yedi. Tekrar girmeye çalıştığımda olmadı. Bu akşam diğer yayıncılara baktığımda onlarda da zaten oyunda sıkıntı vardı. Uzun sürede düşüp geri giremediğim için Svaland zindanım yandı direkt, yani hakkım. Bu zindana bir daha giremezsiniz diyor. Olan şansım da gitti. Diğer zindanlarda şansımızı denemeye devam edeceğiz artık. Döndük dolaştık geldik gene Skillbook boss'una bakıyoruz. Bugün vermedi. Diğer boss'u deneyeceğiz artık. Ve geldik sonun başlangıcına. Ver Skillbook'umuzu. Ya Skillbook ver, bu nedir ya? Garip garip şeyler verme kardeşim. Haydi bakalım koruyucumuza da bakalım. Bugün de bir şey yok. Ufak boss'umuzdan bir tane Epic Scroll aldık. Severiz. Tam kalebe giderken. Haydi bakalım kalep aşkına diyoruz ve elimizde olan Vixen'den bir tane de onlara bize hediye ediyor. Hiç yoktan iyidir, severiz. yetmiş iki için D V'ye dönmüşken şu kutumuza teslim alalım unutmadan. yüz kill kutusunu aldık. yetmiş beşi de yirmi altı yapmışız. Onu da iptal edelim, gitsin geri. Fırlansın geri. Canını yediğim drop'unu alayım gideyim. Vermedi. Kutumuza doğru koşuyoruz. Koşuyoruz ve bomboş kutu. Takımı geldi yoksa yok, gelmemiş. Buzdolabı veriyor musun? Bir şeyler vermiyorsun tabii ki. Devam. Arkadaşımıza aleyküm selam diyelim. Hemen tabii ki deyip koşarken kalan davetini at. Boss'umuza koşalım. Ve iyi seyirler dileyelim arkadaşımıza. Arkadaşımızın şansına şöyle yakınlaştıralım. Kutumuzu da açıyoruz. Maalesef bir şey atmadı bugün de. Darkness'a girmişken yan mobların birinden hemen Epic Scroll'umuzu aldık. Yolumuza devam edelim. Daha bakalım diğerlerinden ne alacağız. Ve geldik büyük boss'umuza, bir şey verecek mi bugün? Bakıyoruz, basamadım ha, bastım. Skill book, Skill book artı Rare Rune. Günümüzün etkinlikleri bitti. Ama gün bitmedi henüz. Az daha toplamamızı yapalım. Arkadaşımız meşleri topluyor vallahi üstümüze üstümüze. Aman diyeyim, bana sıkmayın. Ben yolumdayım. Yemeklerimizin sonuna gelirken de bu madenle birlikte günümüzü bitirelim. Saatimiz on ikiyi geçti zaten. Ondan sonra hesaplarımıza bakalım. Bugün ne toplamışız, ne kasmışız. Kapanmadan bize bir amber daha attı Elinden. Şöyle üstümüzü bir ayarlayalım. Bugünkü kastığımız taş adedi şöyle göstereyim. Hesaplayalım da. Toplamda yüz on sekiz adet taş kasmışız. Yandan da öğle vakti söylediğim gibi biraz taş kastık. Yani üç bölü bir oranında şu kötü taştan atması gerekirken yarısından fazla kötü taş atmış kazdığım kazı alanlarında. Bu çok kötü bir değer. Yanında da biraz iron kastım ki levellerimiz yükselsin bir yandan diye. Şöyle gösterirsem woodcutting'i yapabilsem eğer yirmi seviye yapmam gerekiyor Death Valley için. Mining on yapmam lazım. Şu an yedi level yüzde seksen dokuzda. Taşçılığı da on yapmam lazım. O da yedi level yüzde on dört. Onun dışında kasmam gereken şu an herhangi bir mesleğimiz yok. Bu üçünü yavaş yavaş kasmaya devam edeceğim. Onun bilgisini vereyim. Onun dışında on ikiyi geçmesine rağmen yeni güne başlamayacağız. Bunun sebebi de şudur. Bugün yeni bir seriye daha başlıyoruz. Eğer bir sıkıntı olmazsa zaten bu videodan sonra normalde toplamayacaktım. Görünce dayanamadım. Şunu da toplayayım bir yandan. Ne diyordum? Bu videodan sonra yeni bir seriye başlıyoruz. Eğer bir sıkıntı olmazsa çekimlerini yaptıktan sonra bu videonun ertesi günü zaten görmüş olacaksınız. Bir gün o seriden video gelecek. Bir, bir gün bu seriden video gelecek. O yüzden yarınki yapacağım etkinlikler o karaktere ait olacak. Bu karakter de yandan yan ürünlerini kasmaya devam edecek. Demirdir, taştır, odundur. Yan ürünlerin levellerini kastırmaya devam edeceğim. Video konusunda zaten ardı ardına geldiği için izleme konusunda hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Buradan zaten Orion'a geçip hesap kitap işlerine bakalım. Oradan zaten Excel'imize geç. Güzel mesajlarınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Video yorumlarına da beklerim. Çünkü etkileşim önemli bilirsiniz ki. Az da orada görüşelim. Burada neler oluyor? Ne yapıyorsun? Oturma ekibi var burada. Burada kimse savaşmıyor galiba. Derken bana birileri sıkmaya başladı. Oturalım az. Burada toplama alanlarına daha güvenli herhalde. Burada kimse saldırmıyor insan. Yani base'de bile gelip öldürüyorlar. Burada öldürmüyorlar. <laughs> Ve herkes A F K olduğu için bir bir kesiyor. <laughs> Bizimkiler de engelliler. Böyle bakıyoruz. Tarumar ekibi geldi bildiğin. Bugünkü droplarımızın hepsi bu şekilde. Bunları Excel'e yazalım bakalım bugün ne kazanmışız. Bugün sabah infernosunu kaybettik. Akşam infernosunu kazandık. Fazla at yarışı giremedik bugün. Ona rağmen droplardan aldığımız itemler altmış altı M. Toplayıcılıkla elde ettiğimiz itemler ise yetmiş bir M tutmaktadır. Genel toplamımız, kasamız yani yüz otuz yedi M bugün. Arkeoloji kısmına baktığımızda ise otuz birinci günde otuz beş level yüzde bir olarak gözüküyoruz. Aradaki büyük fark ne derseniz arkeoloji üstüne çektiğimiz videoda on saatlik toplama yaptığımız videodaki X P artışını buraya eklemiyoruz ya da topladığımız taşları da buraya eklemiyoruz. Bu ayrı bir seri olduğu için o yüzden X P artışımız fazla. Bugün topladığımız genel taş adedi yüz on sekizdir. Toplam taş adedimiz ise bin altı yüz altıya yükselmiştir. Sonraki bölümde görüşmek üzere.